Bu adam bir lak sinekle dolu bir odaya kilitlendi. Kısa bir süre içinde oda sineklerle doldu. Kısa bir süre içinde atmosfer iğrenç hale geldi. Sonra zaman geçirmek için televizyonu açtı ama oturur oturmaz sinekler tekrar etrafında uçuşmaya başladı. Bir saat sonra sinekler biraz yoruldu. Sonra bir süre sonra sinekleri kovmak için odaya birkaç tavuk bırakıldı. Üç saat sonra çocuk acıktı. Sonra bir şeyler pişirmeye çalıştı. Yemek pişirirken sinekler sıcaktan uzaktı ama yemek hazır olur olmaz sinekler ona saldırdı. Bu yüzden adam hemen yemek yemek zorundaydı. Aksi takdirde hiçbir şey kalmayacaktı. Sonra uykulu hissetmeye başladı ama uyuması imkansızdı. Gece çöker çökmez bir adam üfleyiciyle geldi ve tüm odayı tekrar sineklerle doldurdu. Sonra birkaç saat sonra bir adam masa vantilatörüyle geldi ve tişörtünü çıkarıp "Sadece beş dakika kalırsan özel bir ödül alacaksın." dedi. Fan çalışmaya başlar başlamaz sinekler kontrol edilemez hale geldi ve adama vurmaya başladı ve onda kaşıntı ve yanma hissi yarattı. Yine de adam dik durdu. beş dakika sonra başını koyabileceği ve yemeği yiyebileceği bir kutu buldu ve orada uykuya daldı. Sabah meydan okumanın tamamlandığı söylendi.